Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz maalesef gene bir hüzünlü video çünkü <laughs> pamuğumuz hasta arkadaşlar. Pamuk durmadan burnunu çekip duruyor. Çok kötü hasta olmuş, burnu tıkanmış. Bir de hamile şimdi yani. Pamukcuğum. Pamukcuğum nefes alamıyor. Havada soğuk. Dün burada evde yatırdım onu. Birazcık daha iyi şu anlık. Dün hiç nefes alamıyordu. Uyurken böyle horulduyor. Bildiğin horuldama sesi çıkartıyor. Arkadaşlar bu kedilerimize bir maşallah alabilir miyiz? Nazar değiyor galiba. Bu aralar çünkü hepsine bir şeyler olmaya başladı. Bir maşallahınızı bir yorum kısmına alırım. Lütfen. Seviliyorsunuz. Evet, pandanın her zamanki Tosun'un, pardon, panda yok piyasada. Panda gezintide çete kurmuş o dışarıda. <laughs> Tosun her zamanki gibi yatışıyor. Zilli burada. Zilli kayıp demiştik. Zilli geldi. Meğersem biz denk gelemiyormuşuz Zilli'ye. Meğer Zilli buralardaymış. Pamukcan. Hoş. Buruna bak. Tıkalı burun. Ha. Tıkalı burun seni. Sümüklü. Bak bak hareketlere bak. Sümüklü seni. Hoy sümüklü. <laughs> Arkadaşlar ya al. Tam bir sümüklü oldu bu ya. Pamuğu, Tosun. Benim bu oyuncu koltuğumu çok seviyorlar arkadaşlar. Bu manyaklar benim oyuncu koltuğumu çok seviyorlar. <clears throat> Bu oyuncu koltuğumu çok seviyorlar. Yayın yaptığımız yer burası arkadaşlar. YouTube'da yayınları burada yapıyoruz. Şu an bilgisayar kapalı. Lan ponçikler. Pamuk. Nasıl uyku. Hamile ya arkadaşlar, yoruluyor, çok yoruluyor. Yani diğer hamileliğinde de böyleydi. Durmadan uyuyordu. Durmadan uyuyordu. Şimdi de aynı bak. Hemen uykusu geldi. Gözleri nasıl kesiliyor bak. Yani git başımdan uyuyayım diyor bana resmen. <laughs> Ay sıfatını yerim senin ya. <laughs> Nasıl bakıyor bana. Uyurken de horulduyor. Horluyorsun sen uyurken. Dün gece hep horladın. Duydum ben seni, hep horluyordun. Sonra geldin yanıma. Koynuma geldin, yattık.
<laughs> Allah'ım nasıl yorgun yorgun bakıyor, kurban olurum. Ve şuna bak. Şunu çevireyim mi arkadaşlar? Gel lan buraya. Gel seninle oyun oynayak hadi. Hadi Tosun. Dın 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 dın. Hadi bakayım. Tatlı revalliye bindin lan beleşe. Oğlum Luna Park'ta bunlar kaç para biliyor musun sen? Şöyle yapmak 25 lira bir Luna Park'ta. Bak ben sana beleşe yaptırıyorum. Tosuncuğum. Dilli burada yalaklanıyor. Biz burada oyun oynuyoruz. Tosuncuğum. Lan. <laughs> Benim de günüm böyle geçiyor arkadaşlar. Tosun hoşuna mı gitti? Bana el atıyor bir de ya. Bir de bana el atıyor ya. <laughs> Şunu birazcık kendime çekeyim ya. Uzak kaldım. Sen de oynayacak mı? Ya Zilli anca kendini tarasın arkadaşlar. Öcü. <laughs> Allah'ım yarabbim, bak bak sıfata bak, elimi ısıracak ya. Ya sen benim elimi ısıracaksın ya. Ya sen benim elimi mi yiyeceksin ya? La bırak, tırnaklarım batıyor la. La tırnaklarım batıyor. Aha. Ah hayır. <laughs> Tırnağım battı. Gözükecek mi? Bak tam buraya battı bak. Evet, Pamuk şu an benim yatağıma geçti. Yatak üstünü yıkıyorum, örtüsünü. Yatak örtüsünü yıkıyorum Pamuk. Ondan tanıyamadı şimdi. Maviydi benim yatak örtüm. Aha. Dan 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 dan. Bir kuyruk yaklaşıyor. Bir <laughs> cisim yaklaşıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Pamuk oraya yatar arkadaşlar. O da artık akşama doğru ancak kalkar. Zilli burada kaşınıyor. Kendini temizliyor. Karınları doydu tabi. Doyurdum bunları. Videoya çekmedim orayı da. Balkonu falan temizledim çünkü. Yağmur yağıyor. Dedim yağmur yağıyorken bunları da içeri alayım. Dışarıda kalmasınlar. Zaten istemesem de geliyorlar. Arkamdan peşimden geliyorlar. Panda yok şu an piyasada. O da geziniyordur. Sokak sokak geziniyor diyordu annem. <clears throat> Panda bunlardan daha şey. Dolaşkan. Her yeri dolaşıyor. Tosun buradan hiçbir yere gitmiyor zaten. Arka balkondan salıyorum. Ön taraftan kapının girişinden geliyor.
Kardeşim akşam motoru işten geldiği zaman motoru içeri sokarken bunlar hemen içeri dalıyormuş. Onun peşinden. Biliyorlar kapının girişini, kimin geleceğini, kimin gideceğini ezberlemişler artık. Kapı açıldığı gibi içeri dalıyorlar hemen. <laughs> Sıfata bak, <laughs> nasıl yalıyor kendini ya. Maşallah ya. Arkadaşlar bir maşallah deyin de. Buna da tosunumuza da nazar değmesin ya. Diğer kedi piyasada yok, o gözü şey olan. O da büyük bir ihtimal dolaşıyor, geziyor. Biliyorsunuz o hamile. Pamuk hamile. Zilli'yi bilmiyorum ama Zilli hamile olmayabilir. Daha onda bir belirti göremiyorum çünkü. Biraz da bunu izleyin. Nasıl kaşınıyor bak. Zilli çok tüy dökmüyor arkadaşlar. Zilli tüysüz. Tosun'la Panda çok tüylü. Pamuğa çekmişler. Pamuk da çok tüylü. Zilli hangisine kime çekmiş bilmiyorum. Babası hangisi bilmiyorum. Ama tüyü çok yok yani. Tüysüz bir kediye çekmiş. Babası demek ki tüysüz. O kadar rahatlatıcı ki arkadaşlar. Yani bunların kendilerini yalayıp ses çıkardığı sesler çok rahatlatıcı. Banyo yaptırmama izin verseler banyo yaptırırım da yok. Suyu gördükleri gibi kaçıyorlar. Bir de büyüdüler artık. Tırnakları da büyüdü. Baş edemiyorum. Hemen yani istemsizce tırnaklarını bana batırabiliyorlar. Yani durduk yere de şey yapmaya gerek yok. Kendilerini zaten bak güzel temizledi şu anda. Kendini tertemiz yaptı. Patisi tertemiz oldu bak. Zaten belli oluyor buradan. <laughs> Nasıl yalıyor kendini. Bununla Zilli kendini yalamak derdinde şu anda. Bu arada arkadaşlar cumartesi pazar bilmeyenler için söyleyeyim. YouTube Uğur Gülen kanalımda, sadece Uğur Gülen oyun kanalım, PUBG kanalımda cumartesi pazar ve hafta içi TikTok'ta, cumartesi pazarda YouTube'da yayında oluyorum. Bilginiz olsun. PUBG oynayan kardeşlerimi o kanalıma da beklerim. Uğur Gülen yazaraktan ulaşabilirler.
Ay sıfatlarını yediklerim. Çok temizler bunlar ya maşallah. Yani dışarıda kalsalar da nasıl bakıyor? Kendilerine çok güzel temizliyorlar. Kendilerine bakıyorlar yani. O kadar da pisliğin içine girmiyorlar. Kendilerini pisletmiyorlar. Hele dile bak ne kadar büyük. Bak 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 bak. Dile bak, dile bak, dile bak. Şimdi bunlara malt pastası vereceğim. Çünkü gördüğünüz gibi çok yalıyorlar birbirlerine ve tüy dökme zamanlarındalar. Malt pastası vermeyince bu tosun, bu çakal kusuyor her yere. O yüzden biliyorsunuz malt pastası nasıl verilir? Kendi tüyomdan size bir video yapmıştım. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Veremeyenler varsa malt pastası kedisine. Nasıl verildi yani tüyosu ne? Onu size gösterdiğim bir video var. Oraya gidip izleyebilirsiniz. <laughs> Ayağa bak ayağa. Ayağa bakar mısın ayağa? <laughs> Allah'ım şapşiko ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı lütfen unutmuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tosun. Tosun. Bir bay bay der misin aşkım? Tosun. Şş, bana bak bana. Bana bak lan. Ayağını yediğim. Ya diş diş diş. <laughs> Tosun hiç umurunda değil. Görüşürüz arkadaşlar.